Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Çok şeyler eğleneceğiz ve yapacağız. Ve videomuza başlayalım. Oyuna başlayalım ve size geri dönüyoruz arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve subscribe basmayı unutmayın. Ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Başlayalım videomuza ve bütün gücümle yanmaya çalışacağım. Ve başlayalım diyor. Ya. Arkadaşlar bir saniye ve geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndük sizlerle. Arkadaşlar, videomuz başlıyor. Özür dilerim yandığım için sizlerin elinde birinci şeyden. Ama şimdi yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Hadi oyunda çok güçlü olmaya çalışacağım. Başlayalım videoya. Arkadaşlar, bu kişiler bizimle değil. Bir tek bu kişi benimle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar, herkes benimle değil. Arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi ve size gelen videoyla geri döneriz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.